Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar. Yine çok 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 keyifli bir etkinlikle karşınızdayız. Biz takalım. Biz bunu düşünürken bile çok eğlendik.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapmam lazım? Şöyle bir silkeleyip mi evladım?
Hoppa.
Bugün ne yapacağız Ada?
Bugün ne yapıyoruz? Anlatacağım mı, ben anlatayım bebeğim?
Ben anlatacağım.
Tamam, anlat o zaman.
Ama sen gıgını bile çıkardın.
Asla gıkım bile çıkarmıyorum. Ben sustum.
Şimdi anlat.
İlk başta ben oturacağım. Annem arkama kağıtta bir şeyler çizecek. Sonra ben buraya aynısını çizmeye bilmeye çalışacağım. Hep sırayla yapacağız.
Hadi bakalım.
Sonra da aynısını ben ona yapacağım. Ben çok heyecanlıyım. Bakalım tabii ki.
Hayır, ilk başta sen bana yapacaksın.
Önce ben sana mı yapıyorum?
Evet.
Ben sana çiziyorum, sen çiziyorsun.
Evet.
Tamam. Sonra da tam tersini yapıyoruz. Çok keyifli bir şey olacak.
Buyurun bakalım.
Başlıyoruz. Evet.
Ama çok sert ya.
Ama şu an öncelikle saçlarımızı toplamamız ve kapşonumuzu böyle önümüze almamız lazım ki yaptığımız dokunuşları analiz edebilelim. Evet, saçımızı topladık. Sırtımızı biraz daha rahat bir hale getirdik. Kapşonumuzu kaldırdık. Şimdi kağıdımı koyacağım ve çizime başlıyorum. Hemen kalemimi alıyorum. Şöyle bir kalem aldım. Hoppa! Yere çöktüm. Evet, başlıyoruz. Şimdi
Çok sert baktım.
kızımı yoracak değilim. Basit. Hı. Olay bambaşka yerlere gidiyor şu an. Basit olduğu için özellikle bunu seçtim ama
Adam <laughs> sanki kafasına göre yapıyor şu an.
Ada birazcık sanki evet yazıyor olabilir kendi kafasında.
<laughs>
Hayır, ben şu an annemin yaptığı şeyi yapmaya çalışıyorum.
Benim hareketlerimin aynısını yaptığına emin misin? Bastırıyorum da yani anlasın diye.
Ada neler yapıyorsun? <laughs> Ada sence annen ne yapıyor şu anda?
Ada ben şu an hayal gücünü kullanıyor. Bak mesela şunu mutlaka anlamış olabilirsin. Evet, bakınız.
Evet bakalım.
İnanılmaz benzedi gerçekten.
Nasıl benzemiş, nasıl benzemiş.
Aynısı, tıpkısının aynısı. Resmen kopyalamışım yani oraya.
<laughs>
Ben küçük detaylar yapacağım, yapamayacağım.
Sen... Teşekkür ederim ya. Hayırlı evlat online.
Ama ben seninkini yapamadığım için yapmak
Aşkım ben bastırarak çizdim ama.
Ama çok hızlı yaptın Nazlı.
Ha?
Bir çizgi çekeceğim, bekleyeceğim. Bir çizgi çekeceğim ya sen dümdüz hepsine girdin.
Hep ben. Evet baş.
Hadi Ada geç, sıra sende.
çekeceğim.
Ada. Al bakalım.
Çok küçük detaylara gireceğim.
Teşekkür ederim ya canım kızım.
Ama sen de çok hızlı yaptın. Hak ediyor değil mi baba?
Evet hak ediyor bence de çok hızlı yaptı. Yani Oğuz'a kim yetişir ya?
İyi dene bastıracağım.
Tamam.
Sen de yavaş yavaş yap. Bekle hadi annen yapsın. Annesi yap. Tamam sıra sende Ada. Sıra sende Ada.
Yaptı. Devam et Ada.
Mezara gidiyorum galiba. Şu an biraz karaciğere benzedi sanki. Ada biraz bastırarak ya.
Yapıyorum.
Az öncekini tekrar bastırarak yaptı.
Şu an anladım.
Evet, çok güzel oynamış maşallah.
İyice bastır. Anlamıyorum.
<laughs>
İyice bastır.
İyice de bastırıyorum.
Ya ama böyle şey bastır ya.
Ay bastırıyorum.
Tamam, tekrar yap, tekrar yap.
Bir daha yap.
Aynı yeri tekrar yap Ada.
Asla hissetmiyorum.
Küçük yapıyor çünkü.
Ya Ada bastırır mısın? Böyle bir şey mi yaptın?
Evet, öyle bir şey yaptı. Tamam, doğru.
Evet.
Ama bu kadar küçük olmaz, hile var.
<laughs>
Bastır. Bastırarak yap.
Ya ne yapıyorsun?
Lütfen ya, bana biraz yardımcı olun.
<laughs>
Ya bastır.
Evet.
Bastırıyorum.
Ya bana bağırıyor.
<laughs>
Bastırıyorum ya.
Tamam inanıyorum. Tam inanıyorum. Tamam.
O zaman bitir yavaş yavaş.
Yani ne yaptım çok merak ediyorum.
Bir göster annene bakayım Ada.
Sanatsal ilgilenmem.
<laughs>
Aa ama bir dakika. Bir dakika yaklaşmışım. Bak burada bir şeyler yaptım.
Bayağı yaklaşmış. Evet.
Hiç yapma.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı yaklaşmış.
Hayır. Hayır bir dakika. O kadar.
Bir iki çizgi.
Eksi çoktan yaptım.
Hayır bak şimdi şöyle yapsam. Bu kalemle de yazmak çok güzelmiş öğretmen gibi. Bak bunun kulağını yapsam. Ağız yapsam.
Hayır, sen onu yapmamıştın.
Al işte aynısı.
Arkadaşlar Nazlı sadece bir iki çizgi farklı yaptı. Gerisi hep aynısı aynısı.
Evet kesinlikle aynı.
<laughs>
Yani kabul etmiyorum.
Hayır, hiçbir aynı.
Ben kazandım.
Ya şaka yapıyorum şaka.
Bu yarışmayı ben kazandım. Ben
Ya, <laughs> hayır.
kazandım.
Hayır, kabul etmiyoruz. Şaka yapıyor şaka. Ada kazandı.
Ya niye de kazandım?
<laughs> Yoksa ağlayacağım.
Eksi.
<laughs>
Bırak o zaman bari içeri.
Eksi.
Tamam.
Eksi hep bana eksi hep. Arkadaşlar çok keyifli bir oyun ama biz şurada eksik yapmış olabiliriz. Sırtımıza bantlasak belki daha hani böyle tam yapıştırsak daha iyi olabilir.
Evet, bunu geliştirelim Ada.
Bunun ikincisini de çekeceğiz.
Ama
Bu videonun ikincisini çekeceğiz Ada.
Bu sadece başlangıçtır. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı
Ada niye böyle yapıyor? Ada niye böyle yapıyor biliyor musun?
videoya devam edeyim.
unutmayın.
Ada niye böyle yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü sizden hiç <laughs> ayrılmak istemiyor.
Ben sürekli 24 saat videoda olmak istiyorum.
Evet yani şey yapsa 24 saat video çekse.
Ama ya 24 saat olmaz.
İkincisini çekeceğiz, ikincisini çekeceğiz Ada.
12 saat.
Tamam mı?
Bu etkinliğin ikincisi geliyor.